Herkese merhaba, ben Dilek Demirel, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde aktif bir cümlenin pasif bir cümleye nasıl dönüştürüldüğünü öğreneceğiz. Evet, aktif bir cümleyi pasif hale dönüştürmek için öncelikle fiilin nesnesini bulmanız gerekiyor. Çünkü bu nesne pasif cümlede artık bizim öznemiz olacak. Hemen bir örnek görelim. Mert washes the car. Mert arabayı yıkar. Düzenli olarak her hafta sonu araba yıkadığını düşünelim Mert'in. Buradaki nesne fiile soru sorarak bulunabilir. Mert ne yıkar? Arabayı yıkar. İşte araba nesne. Bunu bulduktan sonra artık pasif hale dönüştürmek, kuralları da biliyorsanız çok kolay. The car, hemen gördüğünüz gibi nesneyi özne haline getirdik. Is washed by Mert. Bu kısmı biraz sonraya bırakalım. Kuralları verdikten sonra bu kısımları çok kolay halledebileceksiniz. By'ı da ayrıca açıklayayım hemen size. Aktif cümlede işi yapan kişi, asıl yıkama işini Mert yapıyor bakın. Eğer işi yapan kişiyi pasif cümlede belirtmek istiyorsanız, eklemek istiyorsanız by ile ekliyorsunuz. By ifadesini koyup daha sonra işi kimin yaptığını söylüyorsunuz. Eğer bunu eklemek istemiyorsanız hiç söylemeyebilirsiniz. Ama eğer bu kişi cümle için önemliyse mutlaka eklenmelidir. Evet, şimdi biraz da Türkçe dersine girelim, dil bilgisi. Fiiller geçişli ve geçişsiz olarak ikiye ayrılıyor. Geçişli fiiller nesne alan fiiller. Mesela wash geçişli bir fiil çünkü yanına nesne alıyor. Ne yıkadı? Araba yıkadı. Ne yıkadı? Çamaşır yıkadı gibi. Ve bu geçişli fiilleri pasif hale dönüştürebiliyoruz. Çünkü nesneye ihtiyacımız var pasif hale dönüştürmek için. Geçişsiz fiiller ise nesne almayan fiiller. Mesela go. I go to school. Gitmek, come, gelmek, walk, yürümek, swim, yüzmek. Mesela run, koşmak, wake up, uyanmak, get up, yataktan kalkmak gibi fiiller geçişsiz fiiller. Yani hemen arkasından nesne gelmiyorsa bunlar geçişsiz fiillerdir ve geçişsiz fiillerin olduğu cümleler asla pasif yapılamaz arkadaşlar. Çok önemli. Asla pasif yapamıyoruz bunları. Çünkü nesneye ihtiyacımız var pasif yapmak için.
Evet, bu önemli temeli attıktan sonra size az önce bahsettiğim kuralları vermeye başlayalım. Simple present tense, geniş zamanla başlayalım. Geniş zamanda eğer cümlenin içerisinde bakın fiilin birinci hali var ise oluyordu geniş zaman. Eğer he, she, it varsa fiile s takısı geliyordu. She grows tea in Rize gibi. Evet, bakıyoruz. Cümlemizin geniş zaman olduğunu anladık. Hemen nesneyi buluyoruz. Nesne ne yetiştirdi? Çay yetiştirdi. Çayı aldık. Cümlenin başına yerleştirdik. Ve cümlenin tekil ya da çoğul olmasına bağlı olarak nesneye, yani nesnenin tekil veya çoğul olmasına bağlı olarak am, is, are'dan bir tanesini seçiyoruz. Yani aslında buraya bir to be fiilini getiriyoruz. To be'nin şekillerini seçiyoruz. Burada tea, çay tekil olduğu için is'i tercih ettik. Eğer e, ben olsaydım I am olacaktı. Çoğul olsaydı mesela flowers gibi are olacaktı. Özneye göre buraya çektiğimiz nesne özne oldu biliyorsunuz. Ona göre am, is, are'dan birini seçip fiilin üçüncü halini yerleştiriyoruz. Grow, grew, grown. Üçüncü hali grown. Daha sonra diğer bilgileri de aynen yerleştiriyoruz. Şimdi burada çayı kimin yetiştirdiği önemli değil. Dolayısıyla by ifadesiyle herhangi bir kişiyi eklememize gerek yok. İkinci örneğimize bakalım. My mother irons the clothes. Bakın geniş zaman burada does'ın s'si gelmiş. Çünkü my mother she. She irons. Hemen anladım geniş zaman olduğunu ve nesneyi buluyorum. Neyi ütüledi? The clothes. Kıyafetleri ütüledi. Kıyafetleri başa koydum ve kıyafetler çoğul olduğu için bakın are tercih ettim ve fiilin üçüncü haliyle devam ettim. Burada kıyafetleri, çamaşırları e, ütüleyen kişi annem ve bunu ben özellikle belirtmek istiyorum. Bu yüzden de by ifadesiyle by my mother olarak kişiyi de ekliyorum. İşte simple present tense'te pasif bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Evet, gelelim present continuous tense, yani şimdiki zamana. Şimdiki zamanda biliyorsunuz am, is, are fiile ing takısı kalıbı var gramer yapısı olarak. Ve bakalım örneğimize. My mother is ironing the clothes. Annem kıyafetleri ütülüyor. Şu anda yapıyor annem. Ütü yapıyor. Elinde ütü bakın. Kıyafetler annem tarafından ütüleniyor diyeceğiz. Hemen nesnemizi bulduk. Başa koyduk. The clothes.
Evet, çoğul olduğu için bakın kalıbımızda am, is, are'dan yine bir tanesini tercih ediyoruz. Ee, koyduğumuz nesnenin tekil ya da çoğul olmasına bağlı olarak burada are çoğul olduğu için. Arkasına bir being eklememiz gerekiyor. Are being fiilin üçüncü hali. Yani şimdiki zamanda pasif cümleyi kurarken am, is, are artı being artı fiilin üçüncü hali kalıbını kullanmamız gerekiyor. Kıyafetler annem tarafından ütüleniyor. Şu anda kıyafetler ütüleniyor. Evet, gelelim simple past tense. Biraz geçmişe gidelim. Geçmiş zamanda biliyorsunuz olumlu cümlede fiilin ikinci hali karşımıza çıkıyordu. Ve olumsuzlarda da didn't fiilin birinci hali karşımıza çıkıyordu. Bunu anladık, geçmiş zaman olduğunu ve hemen yine nesnemizi bulduk. The clothes. Kalıbımız ne bu sefer? Geçmiş zamanda kurarken bu sefer öznenin tekil ya da çoğul olmasına bağlı olarak was veya were koymam gerekiyor hemen arkasına. Burada çoğul olduğu için were'ü tercih ettim ve yine fiilin üçüncü hali. Pasifte hangi zamanda yaparsanız yapın her zaman fiilin üçüncü hali ve be'nin değişik şekilleri karşımıza çıkacak. The clothes were ironed. Kıyafetler annem tarafından ütülendi. Evet, gelelim past continuous tense'e. Past continuous tense geçmişte devamlılık arz etmiş ve bir süre sürüp bitmiş işler için. Annem kıyafetleri ütülüyordu. Ne zaman? Dün gece mesela. Dün gece annem kıyafetleri ütülüyordu. Elbiseleri ütülüyordu. Bu yapıda da was were fiile ing takısı karşımıza çıkıyordu gramer yapısı olarak past continuous tense'te. Pasif yaptığımızda ise yine was were duruyor özneye bağlı olarak ve arkasına yine being getiriyoruz ve fiilin üçüncü hali. Present continuous tense hatırladınız mı? Pasif yaparken am, is, are, being, fiile üçüncü hali. Past continuous'ta da was, were, being, fiile üçüncü hali. Yani continuous varsa bir ing bir yerlerde oluyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Elbiseler, kıyafetler, were çoğul olduğu için hemen being'imi koydum. Fiilin üçüncü hali. Kıyafetler annem tarafından ütüleniyordu. Past perfect tense, yakın geçmiş anlamı da var. Çeşitli anlamları var. Past perfect tense'te ne görüyorduk?
Pardon, present perfect tense yakın geçmişti. Past perfect iyice geçmiş, mazide kalmıştı. Yani geçmişin de geçmişi. Mişli geçmiş zaman diyebilirsiniz aslında. Türkçe gramer yapısıyla eşleştirdiğimizde past perfect tense'e. Past perfect tense'te ne görüyorduk? Had fiilin üçüncü hali gramer yapısı olarak. My mother had ironed the clothes. Annem kıyafetleri ütülemişti. Oh, iki hafta oldu ütüleyeli. Kirlendi de bir daha yıkadık bile. Kıyafetler ütülenmişti iki hafta önce. Bakın bu yapıda yine had duruyor. Had. Bütün özneler için had kullanılıyor bu arada. Tekil ya da çoğul fark etmiyor. Arkasından been ekliyoruz ve fiilin üçüncü hali. Had been fiilin üçüncü hali geliyor. Future tense gelecek zamanla ilgili biliyorsunuz iki tip future tense'imiz var. Will future ve be going to. Ki bu be going to am is are going to olarak karşımıza çıkıyor. İşte bunları nasıl pasif yapıyoruz? My mother will iron the clothes. Ay annem de ütü yapmaktan yorgun düştü vallahi bu video boyunca. Bütün tense'lerde ütü yaptırdık. Annem kıyafetleri ütüleyecek. Yarın ütüleyecek. Planı öyle. Öyle bir şey kafaya koymuş. Plan dedim ama ya şu anda karar verdi aslında. Will biliyorsunuz gelecek zamanla ilgili tahmin, kesin olmayan anlık e, kararlarda kullanılan gelecek zaman yapısıdır. Pasif yaparken ne yapıyoruz? Will'imiz duruyor. Yanına bir be atıyoruz ve fiilin üçüncü hali. Will be fiilin üçüncü hali. Peki am is are going to'da nasıl? Be going to'da. Burada da yine am is are, tabii ki nesnenin tekil ya da çoğul olma durumuna göre am is are'ımız duruyor. Going to'muz da duruyor. Yanına bir yine be attırıyoruz. Fiilin üçüncü hali. Am is are going to be fiilin üçüncü hali kalıbını kullanıyoruz. Evet, modal'lar var. Mesela can, could, may, e, should, must gibi. Geniş zamanda bu modal cümlelerini nasıl pasif hale getiriyoruz? Evet, modal'ın yanına arkadaşlar bir be koyuyoruz ve fiilin üçüncü halini çeviriyoruz. A car can be repaired by my father. Evet, annemin ütüsü bitti. Modal'larda babama geçtik arkadaşlar. Babam arabayı e, tamir edebilir. Öyle bir yeteneği var. Araba babam tarafından tamir edilebilir. Yine must görürseniz must be, should be, bu şekilde modal'ları geniş zamanda be ile fiilin üçüncü haline koyarak pasif hale getirebilirsiniz.
Şimdi geçmiş zamanda modal cümlelerini görelim. Geçmiş zamanda neydi? Yapmış olabilir, etmiş olabilir diyoruz geçmişte mesela. My father could have repaired a car. Bakın could have, should have, must have. Bunlar hep geçmiş zamanın modal cümleleri. Babam araba tamir etmiş olabilir. Hayatının bir döneminde belki bunu yapmıştır. Olabilir. Araba babam tarafından tamir edilmiş olabilir. Bakın. Şimdi arabayı aldık. Could have'im duruyor zaten. Ay yanına bir tane been yapıştırıyorum. Fiilin üçüncü hali. Yani geniş zamanda be fiilin üçüncü hali, geçmiş zamanda been fiilin üçüncü haliyle e, modal cümlelerini pasif hale getirebilirsiniz. Bu arada bunları bir tablo yapmanızı öneriyorum. Kendi notlarınız arasında bu tablonuz mutlaka bulunsun. Ama ben de sizlere bir tablo yapacağım ve e, bu dersin P D F'inin içine yerleştireceğim ve P D F'i dilek demirel nokta com web adresinden indirebilirsiniz arkadaşlar. Linklerini de e, videonun sonuna ve e, uygun yerlere yerleştireceğim. İsterseniz P D F'i indirebilirsiniz. Evet, şimdi dikkat etmemiz gereken yerler var. Bazı kuralları öğrendik ama eğer cümlede iki tane nesne varsa hangisini pasif yapacağım? İkisini de yapabilirsiniz tabii ki, kullanabilirsiniz. Ama preposition'lara dikkat etmeniz gerekiyor eğer kişi nesnesini kullanacaksanız. My teacher gave me a book. Bakın burada bana ve bir kitap. İki tane nesne var. Kime verdi? Bana, birinci nesne. Ne verdi? Kitap, ikinci nesne. Peki güzel. Şimdi bunların ikisini de kullanarak ayrı ayrı pasif yapalım. Önce me'yi kullanalım. Me bana. Bana diyorsa cümleye bakın. Özne konumunda bir kişi seçmelisiniz. Yani bana diyorsa ben, sana diyorsa sen, you diyorsa you mesela, her diyorsa she, him diyorsa he seçmelisiniz. Mesela my teacher gave her. Her diyorsa pasifte she ile başlayacaksınız. Gave him, ona verdiyse he ile başlayacaksınız. You ise you kolay, yine you ile. It ise yine it'le. Bize verdi diyorsa, bu arada us der, bize diyorsa we, onlara verdi diyorsa they ile başlayacaksınız. Bunlar çok önemli. Pasifte başlarken bana dediği için I geldi. Ve dolayısıyla bu arada kurala baktım. Simple past tense, fiilin ikinci haliyle yapılmış. Past tense kuralında neydi?
Nesneye ona göre was uygun. I was fiilin üçüncü hali. I was given a book. Kimin tarafından verildiğini de belirtmek istediğim için by my teacher dedim. Şimdi kitabı kullanalım. Kitap bana verildi. Kitabı aldım. Kitap tekil olduğu için was'ı tercih ettim. Fiilin üçüncü hali. Güzel. Şimdi buradaki me'yi kullanırken şu araya to kullanmam gerekiyor. Bana. O a var ya, bana. To me. Mesela ona dese to her, to him, sana, to you, bize, to us, onlara, to them şeklinde. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Evet, içinde any, anybody, anything varsa bu cümlelerde anlam olarak bir olumsuzluk katılıyor biliyorsunuz. Bu olumsuz cümleler pasif yapılırken any'leri no'ya dönüştüreceğiz. Çok dikkat. They didn't bring any gifts mesela. Hiç hediye getirmediler. Doğum günüme geldiler, elleri boş. Hiç hediye getirilmedi. Bakın burada gift okey, nesne ama hiç hediye yapmak istediğim için işte buradaki any'yi no'ya dönüştürdüm. Bakın no gifts, ondan sonra kurallara uygun. Olumsuzlar bu arada bakın didn't bring, getirmedi. Dikkat edin, no cümleyi olumsuz yaptığı için gramer yapısı olarak olumlu bir cümle kurdum. Were brought, pasif cümlemi olumlu şekilde kurdum. Dikkat edin. No, nobody, nothing bunlar varsa cümle zaten anlam olarak olumsuzluk katıldığı için gramer yapısı olarak olumlu kurulur. They haven't called anybody. Hiç kimseyi aramadı, aramadılar. Hiç kimse aranmadı. Buradaki nesne hiç kimse. Anybody'yi hemen nobody'ye dönüştürüyorum. Ve present perfect tense kuralına uygun olarak, ki present perfect tense'i galiba ayrıca vermedim. O da have, has, been konuluyor araya. Fiilin üçüncü hali şeklinde pasif yapılıyor. I didn't do anything. Hiçbir şey yapmadı. Hiçbir şey yapılmadı. Anything'i nothing'e çeviriyorum. Ve simple past olduğu için simple past pasif kurallarına uygun olumlu cümlemi kuruyorum. Was done. Nothing tekil arkadaşlar. Nobody tekil özne olarak kabul ediliyor. Ona dikkat edin. Bu kısım çok önemli. Özellikle bu kısmı birkaç kere geriye alıp tekrar tekrar izleyip not alarak çalışın. Çok çok kıymetli bir bölge burası. Evet.
Bir de nobody ve no one'la başlayan cümleleri görelim. Nobody, hiç kimse. No one da aynı şekilde. Can solve the problem. Bu problemi kimse çözemez. O kadar kazık bir soru ki. Şimdi burada pasif yapmak istediğimizde problemi buldum. Bir kere nesnem problem. Can modal, can modal. Dolayısıyla yanına be fiilin üçüncü hali gelmesi kuralını da biliyorum. Fakat artık burada nobody'nin anlama kattığı olumsuzluk ortadan kalktığı için hemen cümlemi olumsuz olarak kurmaya başlıyorum. Can't be fiilin üçüncü hali. Eğer isterseniz by anybody'ye dönüştürebilirsiniz. Bakın any'ler no'ya, no'lar any'ye dönüşüyor. Buna dikkat edelim. The problem can be solved by nobody. The problem can be solved by nobody. Eğer by'dan sonra nobody'yi kullanmak istiyorsanız cümleyi olumlu şekilde kurmalısınız. Eğer anybody'ye dönüştürmek istiyorsanız o zaman cümleyi olumsuz kurmalısınız. Her ikisi de doğrudur. Bir de somebody'ler var. Birisi. Somebody, something, bir şey, birisi. Birisi kapıyı çaldı. Açtım baktım kimse yok. Allah Allah. Kapım çalındı. Kapıyı kimin çaldığı burada önemli mi? Değil. Zaten bilmiyorum kimi çaldığını. Dolayısıyla artık burada kişiyi ortadan kaldırıyorum ve direkt nesnem my door. Simple past kuralından was were fiilin üçüncü haliyle cümlemi bitiriyorum. By ile herhangi bir ekleme yapmama gerek yok. Kapım çalındı. Evet, hangi zamanlarda pasif yapılamaz? Eğer bu zamanlarla karşılaşıyorsanız bu cümleleri pasif yapamazsınız. Present perfect continuous ki bu have, has, been fiilin ing takısıyla yapılır. Past perfect continuous, had been fiile ing takısı. Future continuous, will ya da be going to, be fiile ing takısı. Future perfect continuous, will have been fiile ing takısı. Eğer bu yapıları görüyorsanız bunları pasif yapamıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar pasif yapılamıyor. Zaten pasif yapılarımızın içinde be kullanmıştık, been kullanmıştık ve dolayısıyla bunların içinde bir daha bunları kullanamayacağımız için gayet akla uygun bir durum söz konusu. Bunlar pasif yapılamıyor.
Evet, şimdi burada exercises var. E, artık sıra sizde. Bunları yapma zamanı. Şimdi bunların ilk üç tanesini ben yapacağım sizlerle birlikte. Ama kalan on tanesini, yani <laughs> üçten ondan üçü çıkardığımızda birden hoca bug'a girdi matematik girince. Diğer yedi tanesi sizde arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra çözümlerini nereden bulacağız hocam? Bu P D F'in içine çözümlerini de yerleştireceğim ve P D F'i dilek demirel nokta com web adresinden indirdiğinizde içinde bu egzersizlerin çözümlerini de bulabileceksiniz. Hadi bakalım birinciyi bir yapın, birlikte kontrol edelim. Videoyu durdurursanız tabii daha rahat bir zamanda yapabilirsiniz. Mark broke the window. Şimdi Mark pencereyi kırdı. Önce nesneyi buluyoruz. Ne kırdı? Pencere. Aldık pencereyi, koyduk buraya. Tabii sağlamını. The window. Şimdi broke fiilin ikinci hali. Yani burası simple past. Geçmiş zamanda bir cümle olduğunu hemen anladım. Simple past kuralımız neydi? Bakıyorum window tekil, was'ı koydum. Fiilin üçüncü halini getireceğim. Broken. Şimdi kimin kırdığı burada önemli tabii. Mark kırmış. By Mark şeklinde cümlemi kuruyorum. Gelelim ikinci cümlemize. The dentist hasn't pulled out the teeth yet. Present perfect tense, yet'ten anladık. Henüz dişi çekmedi dişçi. Hazırlık yapıyor. İğne falan yapıyor. Şimdi nasıl yapacağız? Ne çekiyor bir kere? The teeth. Nesnemi buldum. Diş. The teeth. Diş henüz çekilmedi diyeceğiz. Olumsuz olduğu için hasn't been'imi koydum. Pull out'u ayırmıyorum. Zaten pulled out üçüncü hali. Yet. Evet, diş henüz çekilmedi. I will dust the furniture. Mobilyanın tozunu ben alacağım. Gelecek zaman. Nesnemizi bulduk. The furniture. Mobilya. Gelecek zaman will'imi koydum. Yanına be kurallara uygun. Dust. Fiilin üçüncü hali. The furniture will be dusted. Mobilyaların tozu alınacak. Eğer kimin yapacağını da illa vurgulamak istiyorsanız isteğe bağlı olarak by me diyebilirsiniz. Benim tarafımdan. Gördünüz, sakın by I yazmayın buraya. Öyle bir şey asla olmaz. Bu dönüşümleri size anlatmıştım. Benim tarafımdan.
Evet, ilk üç benden dedim, kalanlar sizden dedim. Kalanları da kendiniz yapın arkadaşlar. P D F'i indirin ve çözümlerinizi kontrol edin. Hata yaptığınız noktada bana videonun altında yorumlarda takılırsanız sorabilirsiniz veya hemen videonun o bölümünü dönüp tekrar izleyerek işi garantiye alabilirsiniz arkadaşlar. Aktif pasif konusunu da bu şekilde yirmi beş dakika içinde hap gibi size verdim. Evet, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Derslerimiz tabii ki devam edecek. Sağ taraftaki, e, gramer, e, bölümünde orta seviyede gramer derslerimizi görebilirsiniz. Ayrıca videonun içine link yerleştirdim. Yine oynatma listelerine bakarak da temelden, alfabeden başlayarak da İngilizce öğrenebilirsiniz. Sosyal medyadan beni takip edin lütfen. Bana görüş, yorum ve düşüncelerinizi yazarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. See you later. Bye.